Apo ekmek getir lan. Oğlum biz bugün hanım dayağı yiyeceğiz. Çok güldüm.
Hacı sus dürterim bak arkada.
Ulan!
Çok çok.
Eyvallah ya. Ulan aç karnı klip çektiriyorsun.
Ulan usta.
Ulan! Ulan koca adamı abi şey gibi ya ne o? Kara Murat gibi.
Hacı sus dürteceğim sana. Hacı sus dürteceğim ama.
Kara Murat gibi olmuş. Asarım keserim ulan.
Face'e koysam bunu yemin ederim satış rekoru kurar.
Ey Allah.
Hadi hacı şey.
Gözlerimde bin bir ümit, bakıyorum uzaklara. Gözlerimde bin bir ümit, bakıyorum uzaklara. Sanki bana uçuyorsun, dalıyorum hayallere.
Apo fırça sağlam.
Sanki bana uçuyorsun, dalıyorum hayallere. Nerede bahçeler, nerede sahiller, hani buluşmalar, nerede yeminler? Ben şimdi bu yerlerde sensiz kalmışım. Bulutlar habercim, yağmur gözyaşım. Ben şimdi bu yerlerde sensiz kalmışım. Bulutlar habercim, yağmur gözyaşım. Duyuramam feryadımı vefasız sevgiliye. Bir divane deli gibi dönmüşüm ben viraneye. Bir divane deli gibi dönmüşüm ben viraneye. Nerede bahçeler, nerede sahil? <laughs>
Abi müşteri geliyordu, Apo'yu gördü, müşteri kaçtı anasını satayım.
Bıçak da gördü ya. Kaçtı gitti.
Müşteri kaçtı.
Adam içeri oturacağına baktı elinde bıçak. Al götür al.
Ulan müşteriyi kaçırdık.
Bir tane adam kalmadı.
Ulan müşteriye kaçtı.
Duyuyor.
İki iş yaptı gömmelerde kaçtı. Bizim artık iş yapsa ne olur ya? Karıdır Allah. Rezil olduk millete karşı. Tamam ulan çekme.
Duyuramam feryat. Ey Allah.
Ulan adam. Apo'nun elinde bıçağı göre adam. Kenardan kenardan.
Şikayet etmez. <laughs> Oradan bir şeyler oluyor.
Oh. Ulan gözlerimizden yaş geldi. Ulan yeter ki.
Duyuramam feryadımı. Vefasız sevgiliye bir divane deli gibi dönmüşüm ben viraneye.
Oh. Oh.
Bir divane deli gibi.
Ulan dur gari be dur. Dur bu gari dur. Ne kahpecik be. Ne kahpecik bu.
Nerede bahçeler?
Ya.
Sus gari sus.
Nerede sahiller?
Sahiller
Oh.
Hani buluşmalar?
ki buluşmalar
Pavyon açıldı.
Nerede yeminler?
yeminle.
Ben şimdi uyanım.
Mavi amcamı. Amcamı göster. Ver, ver ama.
Allah'ım ya.
Kim ulan bu?
Oh.
Vallahi.
Kafam ağrıdı ya.
Oh. Allah'ım sen güldür ya Rabbim.
Allah'ım.
Amin.
Allah'ım sen güldür ya Rabbim.
Sevgili herkes bu sıfata giriyor işte.